Gençler merhaba. Bugün işleyeceğimiz konu dikdörtgen. Şimdi ilk özelliğine bakarsak arkadaşlar dikdörtgende tüm açılarımız 90'ar derece. Karşılıklı kenarlar paralel, karşılıklı kenarlar paralel. Ayrıca karşılıklı kenarlar birbirine eşit, karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Peki şuradaki kum saatine dikkat edersen A'nın gördüğüyle A'nın gördüğü ne olacak? Birbirine eşit olacak. Arkadaşlar dikten giden kenar ortay neydi? Muhteşem üçlü. O zaman bu kenarda diğer kenarlara ne yapar? Eşit olur. Aynı şeyi yukarıda yaparsan yine dikten gitmiş kenar ortay olmuş. O zaman şu kenarda bunlara eşit. Dikkat edersen şurada köşegenler ne yaptı? Birbirini ortaladı. Yani tüm kenarları birbirine eşittir içeridekiler için, yani köşegenler için diyoruz. Çevresi için arkadaşlar çevre ABCD, yani şu dikdörtgenin çevresi tüm kenarların toplamı ne yapar? 2A artı 2B, iki parantezinde artı B de yazabilirsiniz. Şimdi alan ABCD için arkadaşlar alan iki dik kenar çarpımı, yani A çarpı B. Geçelim ikinci özelliğe. İkinci özelliğimizde yine dikdörtgen. İçeride bunlar köşegen değil, herhangi bir P noktasında birleşen doğrular. Şimdi o zaman diyoruz ki karşılıklı kenarların karesi toplamı karşılıklı kenarların karesi toplamına eşittir. Yani PA artı PC'nin karesi PA'nın karesi artı PC'nin karesi eşittir PD'nin karesi artı PB'nin karesidir. Diğer özellik de bunun bir versiyonu. Arkadaşlar bu defa ne yapmış? P noktası dışarıda verilmiş. O zaman diyeceğiz ki yine karşılıklı kenarların karesi toplamı karşılıklı kenarların karesi toplamına eşittir. Yani PA'nın karesi artı PC'nin karesi PB'nin karesi artı PD'nin karesidir. Özelliklerimiz bunlar. Örneklerine bakacak olursak şimdi birinci örnekte bize demiş ki ABCD dikdörtgeninin alanı 72 kök 3 santimetre karedir. AEB eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin tüm açıları 60'ar derecedir. Tüm kenarları da nedir? Birbirine eşittir. Bir kenarına A dersem diğer kenarları da A olur. Arkadaşlar şu açıların hepsi kaç dereceydi? 90 dereceydi. Buraya kaldı 30 derece. 90, 30, 60. Yine 90, 60'ı gitti 30. Yine şu açıda kaç derece? 60 derece. Arkadaşlar şimdi şurada A'nın gördüğü, 90 gördüğü A demeyelim. 2A diyelim. Hepsini 2A olarak verirsek.
90'ın gördüğü 2A ise 30'un gördüğü A, 60'ın gördüğü nedir? A kök 3'tür. Alan neydi? İki dik kenar çarpımıydı. O zaman A kök 3 çarpı 2A eşittir 72 kök 3. Şuradaki kök 3'ler birbirini götürürse 2 ile 72'yi sadeleştir 36. A ne yapar? 6. Bana sorduğu BC. BC uzunluğu A kök 3. A yerine 6'yı yazarsan ne yapar? 6 kök 3 yapar diyoruz. Geçelim diğer örneğe. Arkadaşlar bize diyor ki DE uzunluğu 7. EB uzunluğu şu kısım 24 santim. AD uzunluğu 15. Bana çevresini soruyor. Bir kenar 15, tam karşısı 15. Benim bulmam gereken bunlar. Yani bunun bir tanesini bulursan diğeri de ona eşitti zaten. Arkadaşlar şu köşegen değil mi? Evet. 7, 24 kaç üçgeni var? 25 üçgeni, özel üçgen. Şimdi şu açıda 90 dereceydi. Dikkat edersen 3'ün 5 katı, 5'in 5 katı. O zaman bu nasıl bir üçgen? Özel üçgen. 3, 4, 5'in 5'er katları. O zaman şu da 4'ün 5 katından ne yapar? 20 yapar. Bu 20 ise tam karşısı yine nedir? 20'dir. Bana çevreyi soruyor. 20, 20 daha 40 artı 15, 15, 30. Toplam ne yapacak? 70 yapacak diyoruz. Geçelim bu örneğe. Gençler bize diyor ki ABCD dikdörtgen, EA eşittir EB. Bunlar birbirine eşit. X kaçtır? Şimdi şurası 8 ise tam karşısı 8. Bu uzunluk 10 ise tam karşısı nedir gençler? 10'dur. İkiz kenar gördün. Ne indirirsin? Dikme. İkiz kenardan inen dik kenarı ne yapar? Ortalar 4'e 4. Peki ben aynı şeyi buradan da çekersem dik olarak 4 ise tam karşısı 4'tür. Peki arkadaşlar şuraya n dersen şu uzunluk nedir? 10 eksi n'dir. Tümü 10'du. Peki dikten dik ne yapar? Öklit yapar. Öklit de neydi? 4'ün karesi n çarpı 10 eksi n. N yerine değer verebilirsiniz ya da dağılım yapıp çarpanlarını ayırabilirsiniz. Arkadaşlar 8 çarpı 2 16'yı verir. 2 bırakırsan yerine ne yapar? 8 çarpı 2. O zaman n'in değeri nedir? 2. Buradan ne yapacaksın? Pisagor alacaksın. 4 artı 16 ne yapar? Kök 20. O zaman şu uzunluğa kalır 2 kök 5. Geçelim bu örneğe, katlama sorusu. Arkadaşlar bize diyor ki yukarıdaki verilen şekil ABCD dikdörtgeni biçimindeki bir kağıdın, yani şurası bir dikdörtgen, EF boyunca katlanmasıyla elde edilmiştir. Yani şu C noktasını katlıyorsun, C üstüne getiriyorsun. B noktasını katlıyorsun, nereye getiriyorsun? B üstüne getiriyorsun. Bize sorduğu şey x kaç derecedir? Arkadaşlar şunu böyle tamamlasam. Şimdi gençler katlama sorularında üst üste katlandığı kısımlarda hangi kenar nereye eşittir, bu önemli. Burada şu kenarımla bu kenarım üst üste gelecek. Şu kenarla bu kenar üst üste gelecek katlandığı zaman. Aynı şekilde bu kenarla da şu kenar üst üste gelir. Kenar uzunluklarını yazdıktan sonra açılarına bakacağız. Şurası ne yapar? Üst üste gelir, açıortaydır. Peki arkadaşlar şunun toplamı 180. Buraya kaldı 74 derece. Burada bir Z kuralı alırsan bu açıyı şuraya mı taşırsın? Evet. Burada bir tane A dersen diğeri de A'dır. İç açılar toplamı 180 derece. Yani 2A artı 74. 180 at karşıya 2A eşittir 106. A eşittir ne yapar? 54. A yerine 54 yazarsan tüm açının toplamı neydi? 180 derece. X için ne diyeceğiz? 180 eksi 54. Bu da ne yapar? 126 derece yapar diyoruz. Diğer örneğe bakacak olursak demiş ki ABCD dikdörtgen, DE uzunluğu 6, alan EBC. Arkadaşlar tüm açılarım kaç dereceydi? 90 dereceydi. Dikten dik nedir? Öklittir. Neydi? 6'nın karesi bu kenar çarpı şu kenar. 6'nın karesi 36. 3'e bölersen ne gelecek? 12 gelecek. Arkadaşlar şu köşegen alanı iki eş parçaya ayıracağı için bu alanı bulsam bunun aynısı şu kısımdır diyebiliriz. Yani 6 çarpı 15 bölü 2 ne yapar? 45. Bu alan 45 ise alttaki yani şuranın tamamı nedir? 45'tir. Alanlarla tabanlar orantılıdır. 3 ve 12. 3'ün gördüğüne A dersen 12'nin gördüğü nedir? 4A. Tüm alan 5A. 45 ise A eşittir 9. A 9 ise bana sorduğu EBC yani 4A. 9 yazarsan yerine ne bulursun? 36 bulursun. Diğer örneğe bakacak olursak yine bir katlama sorusu. Şimdi demiş ki kenar uzunlukları 3 santim ve 9 santim. 3'e 9'ar santim. Dikdörtgen biçimindeki bir kağıt Bir köşegeni boyunca şekildeki gibi katlanıyor. Bu katlama işlemiyle oluşan şeklin alanı katlamadan önceki dikdörtgenin alanından kaç santimetre kare daha azdır? Arkadaşlar katlandığı için şu kısmın alanı nereye geldi? Buraya geldi. Önceki halini oluşturursan, şimdi önceki halimiz buydu. Bu açı diktir. Yine 3 santime 9 santim. Karşısı da 9. Yine karşısı nedir? 3'tür. Peki arkadaşlar katlandığı zaman bak dikkat et. B noktası buradaydı. Şuraya geldi. Şöyle katladık. O zaman 3 ise bu ne olacak? 3 olacak. 9 ise şu da yine nedir? 9'dur değil mi? Şurada ne yapar? Açıortay yapar. Arkadaşlar şu açıya dik dersek. Şimdi açıları isimlendir. Alfa D, beta D. Şunu açının ters açısı yine beta'dır. Alfa 90 beta. Beta 90 alfa. Şu iki üçgene dikkat ederseniz beta'nın karşıları nedir? Birbirine eşit. O zaman bu iki üçgen eş üçgenler. Yani alfanın karşısı n ise alfanın karşısı n. Peki karşılıklı kenarlar eşit. 9 ise 9. Şuraya kaldı 9 eksi n. Bu nasıl bir üçgen? Özel üçgen olabilir mi diye bir bakarsak 3, 4, 5 sağlaması için 4 bıraksan sağlar mı? Sağlar. O zaman şu uzunlukta 4. Arkadaşlar baştaki alan diğerinden ne kadar fazladır diye soruyor. Şu tüm alan kaç yapar? 27 yapar. 3 çarpı 9. Buradaki alanı bulacak olursam. Şimdi şu kısmın alanı 2 dik kenar çarpımı bölü 2. Yani 3 çarpı 4 bölü 2'den nedir? 6. Şu kısmın alanı içinde ne diyeceksin? Arkadaşlar şimdi şurası neydi? 9 değil miydi? Katlandığı zaman yani 9 çarpı 3 bölü 2. 2 dik kenar çarpımı bölü 2. Yani ne yapar? 27 bölü 2 yapar. 27 bölü 2 6 daha 12 eklersek 39 bölü 2. Yani son durumda 27'den 39 bölü 2'yi çıkarırsan şu nedir arkadaşlar? 39 2'ye bölersek 16 buçuk. Değil mi? Evet. Pardon 19 buçuk. 27'den 19 buçuğu çıkarırsak ne bulursun? 27'den 19 buçuk çıkarsa 0 eldesini verirsek ne yapar arkadaşlar? 7,5 yapar. Sonucumuz 7,5'tur diyoruz.